Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça derslerine devam ediyoruz. Muzari fiil çekimindeyiz. Bugünün ödevi bu tablonun on dört defa tekrarı. Huve yektubu, huma yektubani, hum yektubune şeklinde. dört defa tekrar ederken buradaki yazıları da okuyoruz. Muzari fiil çekimi şimdiki zaman ve geniş zaman için kullanılan bu fiil çekimi neymiş? Tasrifu fiilül muzari. Mazi bir fiil muzariye çevrilirken yukarıda verilen kalıplardan hangisine aitse o kalıba göre muzari formuna sokulur. Dünkü ödevde bahsettiğimiz gibi tekrar etmiştiniz, görmüşsünüz sizler de. O tablo kalıp tablosu şeklinde oluyor. Örneğin ketebe yazı fiili birinci kalıptandır. Birinci kalıbın aynül fiili mazide fetha, muzaride dammedir. Dolayısıyla bu fiilin feale, ketebe muzarisi ise yef'ulü kalıbında yektübü oluyor o da. Tabloyu bak görelim. Huve, huve huma hum hiye huma hunne hatırlarsınız ayrı özne zamirlerinden. Huve için kullanılacağım, kullan, o için kullanılacağı zaman gayip müzekkerde yektübü, yektübeni, yektübune şeklinde tektübü, tektübeni, yektübne, ente, tektübü. Bu eril müzekker, dişil müennes, eril müzekker. Bu kısımlar bizim ilk derslerde ayrık özne zamirleri kısmından aşinasınız. Şu anda muhatap muhataba kısmı, gayip gaybe mütekellim kısmını anladığınızı düşünüyorum. O yüzden tablonun tekrarıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. on dört defa bu sayfanın yazılarla birlikte tekrarı. Yunus Emre Hazretlerinden bir tefeül eyleyelim. Nasibimize ne gele. Ben günahımca yanam, rahmet suyunda yunam. İki kanat takınam, biraz uçasım gelir. Burada kendisine laf eden hoca efendilere veya kendini hoca zanneden, alim zanneden, ilim ehli zanneden, belki iman ehli zanneden münafıkane kimselere hitapla ona burada bir cevap veriyor. Siz bana kötü deseniz de tamam, ben günahımca yanayım. Sonra diyor Allah-u Teala Hazretleri'nin rahmetinden dolayı affa uğrayayım, rahmet suyunda yunayım. Daha sonra iki kanat takınayım, biraz uçasım gelir. Burada ben Allah-u Teala Hazretleri'nin rahmetinden muhakkak hesaptar ol, e, muhakkak nasiptar olacağım diyor. Çünkü ben münafık değilim diyor. Çünkü müminler e, cezasınca çekeceğine binaen hani cezamızı çekip öyle girelim mealiyle demiyoruz bunu da. Burada Yunus Emre Hazretlerine laf eden kimselere binaen söylenmiş bir beyit, muazzam mana yüklü. Tamam edelim. Oradan cennete varam, cennette huriler görem, huri ile kılmanı bir bir koşasım gelir. Yani ben hala daha istihza ile devam ediyor. Ben sizin ümit ettiğiniz gibi değilim diyor. Hata ediyorsunuz. O niyette değilim, kötü değilim diyor. Kendini kınayanlara demeye çalışılıyor. Muhabbetle Arapça derslerine, muhabbetle ve bi hurmetil Fatiha.